Telmih, bedi tabirlerindendir. Söz arasında meşhur bir vaka yahut maruf bir fıkraya veyahut mutat bir usule işaret etmektir. Ziya Paşa'nın "Bir abdi Habeş dehre olur baht ile sultan, Dahhak'ın eder mülkünü bir gave perişan. Tezkir olunur lan ile Haccac ile Cengiz, tebcil edilir Nuşirevan ile Süleyman" beyitlerinde tarihi vakalara, Kırımlı Rahmi'nin "Abisteni sefa vükederdir leyal hep, gün doğmadan meşime-i şebden neler doğar" beytinde "El-leyletu hubla" yani geceler gebedir meseline, Hacle-i nasuta girmezden mukaddem aliyem, eyledin rıhlet diriga halvet-i lahutuna, bekliyorken ben sana şal bağlamak hengamını, bağladım ama zavallı kardeşim tabutuna kıtasında ise eskiden gelinlerin koca evine giderken arabaya binecekleri sırada velileri tarafından bellerine şal kuşatılmak adetine işaret olunmuştur. Telmih edilecek şey herkesçe değilse bile erbabınca malum olmalıdır. Öyle olmazsa edebi sanat yapılmış değil, muakkat söz yahut bir bilmece söylenilmiş olur. Arpa Emnizade Sami'nin "Hazır ol bezmi mükafata eya mesti gurur, rahneyi sengi siyeh, pembeyi minadandır" beytinde olduğu gibi.